Evet arkadaşlar. Annem bu. Ne yazmış o?
O ne lan?
Abi. Abi. Yeni efekt çıkmış, gelsene yapalım.
Gel yapalım. Ne? Canım Tola gittiğinde yanıma gel. Ne lan bu? Bu ne bu?
Telefonun başında çare. Allah ya. Anne niye okuyorsun mesajımı?
İş çamaşırımı unuttum orada.
Aşkım hadi gel video çekilelim.
Dur şu maça bakayım, neyse hadi gel çekelim.
Dur şey şarja takayım. La TikTok'un güncellemesi TikTok'un. Okan TikTok şakası TikTok.
Ne lan? Kimin evi boş lan?
Kız o TikTok'un canım TikTok'un.
Bu ne?
Burak gel birlikte video çekelim.
Aa yok.
Niye ya, baksana ekrana ne güzel Çıkıyorsun.
Dur, dur. Aşkım Burak evden gidiyor. Ananı tövbe estağfurullah.
Gözde. Hele bir gelsene, çok güzel bir efekt buldum bak, bebek gibi.
Ver şunu sen bana, ver.
Ya inan ki bana gelme. Bak kesin yanlış adresi şaşırmış bu mesaj. İnan ki benim değil, adresi şaşırmış. Allah senin belanı.
Küba hadi gel selfie çekelim.
Hadi.
O ne lan? O ne lan? O ne lan? O ne lan? Anne yeni bir efekt çıkmış, gel beraber deneyelim.
Birazdan bir annem.
Hadi gel beraber deneyelim. Aa o ne? Sileyim. Bir dakika dur,
Bir dakika. Bir dur. Kız kim? Aşkım.
Aşkım bir tane efekt keşfettim. Koş koş. Gel şu videoyu bir çekelim.
Hani?
Şey.
O ne?
Aşkım.
O ne? Lan o ne? Dur dur.
Hadi. Tatlı, huysuz. Ağzına sıçarım onun. Ne yazmış lan o? Kim lan o? Akşam. Gitmem ben bir yere.
Anne gel bak, şu efekt çok güzel. Şunu deneyelim ya.
Ne ya? Aşkım annenleri evden gönder de geçi sana gel. Ne? Ne lan bu? Kim o terbiyesiz?
Şaka yap.
Sen kimlerin için bizi evden kovadın?
Tamam anne tamam.
Allah'ın cezası.
Merve gelsene bir tane. Şimdi. Gel. Ay. Ay. Merve anneme söyleme. <laughs> Anneme söyleme.
Eylül ayına yaklaşık Adana sıcaklarıyla alakalı söylemek istediğin bir şey var mı?
O nerede? Alo ne?
Mesaj geldi mesaj.
Bir dakika, Ali, bir dakika.
Lan bana gelmedi lan.
Bakayım, tamam.
Bak önce şöyle yapıyorsun, sonra böyle yapıyorsun. Bir, iki. Bu kim ya?
Oha.
Bu kim ya?
Ne yazıyordu be?
Dur bir Yanlış yanlış numara.
Aşkım evine geliyor anneni evden Kız kim o?
Kim o? Numara gözükmüyor mu? Tanımıyorum ya. Bilmiyorum.
Kızım kim o kim?
Kapat kapat.
Sen kimmiş eve meve gelecekmiş?
Bilmiyorum. Tanımıyorum. Numara gözükmüyor ya.
Seni vallahi.